Değerli arkadaşlar, TRT'de haber spikerliği yapan Deniz Demir'i İlahi Kelimetullah için 7 kıtaya 7 hilal ülküsünün 7 hilalcileri olarak şiddetle, nefretle kınıyoruz. Ve aynı zamanda TRT Haber programını düzenleyen genel koordinatörüne TRT'yi de şiddetle, nefretle kınıyoruz. Ve buna rağmen hala haber spikerliğine devam edecekse, ettirilirse TRT Genel Müdürlüğü'nü ve devleti yöneten, devletin başındaki idarecileri de, Cumhurbaşkanını da ve milletvekillerini de, grup başkan vekillerini de, meclis grup başkanlarını da şiddetle, nefretle kınıyoruz. Kınama hakkımız da var herhalde. Pekala diyeceksiniz, niye kınıyorsunuz? Evet, dün Cumhuriyetimizin 99. kuruluş yıl dönümünde haber spikeri Deniz Demir şöyle bir programın sonunda, haber programının sonunda şöyle bir açıklama yapıyor.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Bugün Cumhuriyetimizin 99. kuruluş yıl dönümüydü. Bizi ümmet olmaktan çıkarıp birey olma bilincini, Cumhuriyet aydınlığını, ilmini armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Bu konuşmasından dolayı TRT'de ve aynı zamanda TRT'nin spikerini de, TRT Genel Müdürünü de şiddetle, nefretle kınıyoruz. Siyonist TRT diyoruz. Amerikan uşağı TRT diyoruz ve aynı zamanda İngiliz uşağı TRT diyoruz. Bunu da deme hakkımız var. Kınama hakkımız da var. Susanlardan da olmayacağız. Öyle korkak korkak kenarlarda duranlardan da olmayacağız. Niye kınıyoruz? Ya ümmet olmaktan çıkar. Sen kimi çıkarttın ümmet olmaktan? Senin 50 tane atan gelse beni nasıl çıkaracak ümmet olmaktan? 50 tane atan olsa beni nasıl ümmet olmaktan çıkaracak? Biz ümmet olmaktan çıkmadık. Ama ümmetçi değiliz. Ümmetiz. Biz ümmet değilsek ne yaşıyoruz yani? Allah'ın kulu, peygamberin de ümmetiyiz. İyi dinlesin Kemalistler. Atatürk'ün kulu değiliz. Kemalizmin de ümmeti değiliz. Allah'ın kulu, peygamberin ümmetiyiz. Diyeceksiniz ne ümmetçilik ümmetçi. Biz ümmetçi değiliz. Ümmetiz. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e ümmet olmaya çalışan, Ümmet olma görevini yerine getirmeye çalışan, Risaletin davasının mücadelesini veren ümmetiz. Allah'ın kulu, peygamberin de ümmetiz. Bazı komünistler, bazı Allahsızlar, bazı kitapsızlar diyecekler ki bize bu konuşmadan dolayı, vay efendim siz ümmetçilik yapıyorsunuz, ümmet böyle, ümmet mi kaldı? Ne ümmeti, ümmetçilik yapanları görüyoruz. Beni kimse ilgilendirmez. Herkes hesabını Allah'a verir. Eğer ümmet adına yanlış yapıyorsa, ümmet adına duruş sergileyemiyorsa bunun hesabını Allah'a verir ve Allah Resulüne verir. Ama münafıklara karşı iki kelime de etme gibi mecburiyetim ve mesuliyetim var. Susmak bize gelmez. Şimdi gelin size bir ayet okuyayım. Ümmete saldıranlar hangi dinden olduklarını bilsinler. Hani dedik ya biz Atatürk'ün kulu değiliz dedik ya, birilerinin zoruna gidebilir. Dinlesinler müptezeller. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsanız, ehli kitapta inanmış olsa Allah'a inanırsanız ve aynı zamanda ehli kitapta inanmış olsalardı elbette onlar için hayırlı olurdu. İşlerinden inananlar da var fakat çoğu yoldan çıkmıştır. Bunu ben söylemiyorum. Allah söylüyor. Ne diyor? Ali İmran 110. ayette. Bakın, araştırın bakın. Ne diyor? Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor. Kime diyor? Allah Resulüne ümmet olanlara diyor. Sen ümmeti ortadan kaldırma dersen, bizi ümmet olmaktan çıkarıp birey olma bilincini, cumhuriyet aydınlığını diye devam edersen herhalde konuşuruz. Sen zaten çıkmışsın, yoldan çıkmışsın yani. Zaten öyle diyor. Fakat çoğu yoldan çıkmıştır. İşte onlardandır. Böyle düşünenler onlardandır. Fakat çoğu yoldan çıkmıştır. Onlar da kendilerine göre biz de inanıyoruz derler. Onlar yoldan çıkmışlardır. Birey olma bilincini diyor. Birey olma ne demek? Ben demek. Bu şeytandandır. Şeytandandır. Benim sorumlu olduğum yer var. Öyle kendime göre ahkam kesemem. Kendime göre konuşamam. Kendime göre yaşayamam. Ne dedik? Allah'a kul olma. Peygambere ümmet. Ayet öyle diyor. Ayete muhalefetseniz alın olun muhalif. Görürsünüz hadsizliğinizin bedelini. Zaten şurada 10 sene 20 sene daha yaşarsınız. Ama hadsizliğinizin bedelini ödersiniz.
Evet, Cumhuriyet aydınının ilmini. Burada ne oluyor? Birey olursan ne oluyor? Şeytanlaşmış oluyorsun. Şeytan oluyorsun yani. Şeytan da birey olmaya çalıştı ve ben dedi birey oldu ve şeytan oldu. Sonra ben bilirim, ben bilirim, ben iyi üstünüm, ben üstünüm, ben böyleyim. Ne oldu o zaman? Cumhuriyetin aydınlığını derken ve Kemalizmi de din olarak kabul etmiş oldunuz. Ne olmuş oldu? Atatürk'ün kulu, Kemalizmin de dininiz de Kemalizm oldu. Ve Kemalizmin mücadelesini veren, kavgasını veren kişiler oldunuz. Ne diyor? İşlerinden inananlar da var. Fakat çoğu yoldan çıkmıştır. Ali İmran suresi. Allah ıslah etsin. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri olarak ümmet olmakla şeref bulduğumuz, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Bizi putperest olma tehlikesinden kurtarıp ümmet olma bilinci aşılayan aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i, bütün şehitlerimizi rahmetle, şükranla anıyoruz. Şehit olmak için önce Allah'a kul olman lazım. Allah'ın ilahi kelamına inanman lazım, biat etmen lazım. Ve aynı zamanda Allah Resulü'nün ümmeti olman lazım. Eğer ümmet olmadan çıkarırsan bu ümmeti, bu ümmet, millet ümmet olmadan çıkarsa şehit olamaz. Birini inkar etsen kafir olursun. Ayetin birini inkar etsen kafir olursun. Şehit olamaz, olamaz, olamaz. Şehitlik ancak Müslümanlarda olur. Ümmetlikten çıkarttı ne demek? Ümmet olmadan çıkarıp, olmaktan çıkarıp demek ne demek? Kim çıkmış ümmet olmaktan? Çıkan çıksın kardeşim. Biz aleyhissalatü vesselam Efendimizin ümmetiyiz. Cenab-ı Allah da bizi ümmet olarak son nefeste canımızı almayı nasip eylesin. Siz kimin ümmeti olursanız olun. Kime inanırsanız inanın. Yani adamı tanrılaştırıyorsunuz, adamı ilahlaştırıyorsunuz, adamı tağutlaştırıyorsunuz. Bu ne sapkınlık yani? Belki adam olsa, ula ben bu değilim der ya. Ben bu kadar da değilim diyecek yani. Ama söylediklerinin üzerinden böyle bir yürüme yaparak haksızlık yapmıyor musunuz ölmüş adama? Nerede şimdi o? Nerede yani? Şimdi nerede?
Allah'ın aleminin birinde. Öbür tarafta. Bu kendini kurtaracak mı da siz kendi kendinize konuşuyorsunuz, ahkam kesiyorsunuz? Bu yaş da bitecek, o sayı da bitecek, o aldığınız nefes sayısı da bitecek. Bitecek elbet. Allah'a sonsuz hamdolsun ki Allah Resulü'nün ümmetiyiz. Ümmetçilik yapanlardan değiliz. Kim ne yaparsa kendisine yapar. Yanlış yolda yürürse, İslam'ı kullanırsa, dini kullanırsa, ümmeti kullanırsa, ümmet olma yolunda kendi menfaatine göre yol çizerse hesabını verecek. Siz de vereceksiniz. Siz de vereceksiniz. Onların üzerinden ümmete saldırmak, onların üzerinden Allah'a isyan etmek, Allah'a şirk koşmak, Allah'ın bildiği ayetlere muhalif olmak. Muhalif oluyorsunuz tabi. Pekala kardeşim, bu kanal TRT kanalı. Yani Halk TV'de program sunan Ayşe Aslan mı ki bu yani? Bu kadar susuluyor. Evet, iktidarı da suçluyoruz. İktidarı da kınıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ı eğer bunu haddini bildirmezse, bunu spikerlikten alıp çaycı yaptırmazsa Cumhurbaşkanı da şiddetle nefretle kınıyoruz. Bizim kırmızı çizgilerimiz vardır. Bize inanırsınız, bize dinlersiniz, dinlemezsiniz. Bu benimle alakalı değil. Bütün Müslümanın kırmızı çizgileri de budur. Kur'an ve sünnettir. Ve aynı zamanda ashab-ı kiram efendilerimizdir. Peygamber Efendimiz benim gökteki yıldızlarım gibi dediği, övdüğü ve bize de tavsiye ettiği ashab-ı kiram efendilerimizdir. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir. Kim bunlara saldırırsa, kim bunları aşağılamaya çalışırsa, bunların üstünde tamam inanın, Atatürk tanrınız olsun, ilahınız olsun, bizi ilgilendirmez. İstediğinize inanabilirsiniz. İstediğinizi de tapabilirsiniz. Ama bizim inancımızla bizimle dalga geçemezsiniz. Bizim boynumuza ip geçirip vay efendim ümmet olmaktan kurtarmış. Kimi kurtardın sen? Sen kendin sapmışsın. Elhamdülillah biz ümmetiz. Allah'ın kulu, peygamberin ümmetiyiz. Ümmet olmaktan yoldan çıktıysa Allah da onları ıslah etsin. Ve dua da etmiyoruz. Allah onları ıslah etsin. Düzelirler inşallah. Kendilerine gelirler. Sizi dinlemekten vazgeçerler. Hakkı ve batılı ayırırlar inşallah. Evet, Rabbimiz öyle diyor. Ben demiyorum. Öyle buyuruyor. Ne buyuruyor? Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ben ümmetim demeyle de ümmet olmuyorsun.
olmuyorsun. Ümmete zarar veriyorsan, ümmetçilik yapıyorsan, ümmetçilik üzerinden dünyada taht ve saltanat kurmaya çalışıyorsan, dünyalık yaşıyorsan ümmete zarar verendensin. Ha olsun, ha bunu söyleyensin, ya da o ümmete zarar ver. Aynısınız. Allah Resulü'nün ümmeti ne konuştuğunu, ne konuşacağını, nerede duracağını, nasıl konuşacağını bilecek. Hüküm Allah'ındır. Kendi kendine de hüküm vermeyecek. Kendi kendine de hüküm koymayacak. Bir tek yaratıcı vardır, o da Cenab-ı Allah'tır. Bir tek ilah vardır, o da Allah'tır. Ha öbürleri mi? Uydurulmuş sahte görecekler. Allah kimi seviyorsanız, kime tapıyorsanız, kimin adıyla kime savaş açıyorsanız Allah sizleri onlarla beraber eylesin. Öte tarafta beraber olun onlarla. Atatürk'ü mü seviyorsunuz? Onunla beraber olun. İnönü'yü mü seviyorsunuz? Allah sizleri onlarla beraber eylesin. Allah sizleri onlarla beraber eylesin. Kur'an'da her şey vardır. Her şey mevcuttur. Hadislerde de vardır. Peygamber Efendimizin hayatında da vardır. Ashab-ı kiram efendilerimizin hayatında da var. Başka yerlerde yer aramayın. Başka yerlerde gezinmeyin. Allah sizleri sevdiklerinizle beraber etsin. Bizi de sevdiklerimizle beraber eylesin. Allah Resulü ile, Allah dostlarıyla, ashab-ı kiram efendilerimizle bizleri de beraber eylesin. 10 tane sahabe saymadan, bilmeden hayatını bizi de onlardan eylesin diyenler var. Öyle ama yok. Hem ortada duracaksın, hem sessiz kalacaksın. Bu konuşmalara iki kelime edemeyeceksin. En azından dik duramayacaksın. Bizi de onlardan eyle. Öyle bir şey yok. Gerekeni, gereğini umarız TRT Genel Müdürlüğü yapar. Umarız o yapamazsa aynı zamanda Cumhurbaşkanı yapar. Hatta o spikeri değil, TRT Genel Müdürü'nün de görevden alınması lazım. Hani dinlere karışmayacaktınız? Hani dine saldırmayacaktınız? Hani laiklik vardı bu ülkede? Bu mu laiklik yani? Beni ümmet olmaktan çıkarttın değil mi? Kim çıkarıyor lan? Sen kimsin beni çıkarıyorsun? Zıpçık. Sen kimsin de beni ümmet olmaktan çıkarıyorsun? Bu millete bir sor bakayım, ümmet olmaktan çıkmış mı? Çıkanlar zaten o zaman da çıkmış. Kimi çıkarıyorsun ümmet olmaktan? Sen önce git taharet almayı öğren. Kimi çıkarmış ümmet olmaktan? Senin yedi ceddin gelse bizi ümmet olmaktan çıkaramaz. Çıkaramaz. Gücü yetmez. Elhamdülillah. Alemlere rahmet olarak gönderilen Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetiyiz.
Umarız gerekenler, gereken yerler, gereken cevabı bunlara verir. TRT Genel Müdürlüğü'ne, haber programcısına, spikere gereken müdahale yapılır, anında alınır. Yoksa bu böyle de kapanırsa bunu da not alırız. Sürekli dillendiririz ve anlatırız. Samimiyetinize hiçbir zaman güvenmeyiz. Ne demek ümmet olma? Dan kurtarmış bizi, çıkar. Kim kimi çıkarıyormuş ya? Öyle bir şey var mı ya? Elhamdülillah ümmetiz. Hadi yazın bakayım. Kaç kişi ümmetim yazabilecek bu videonun altına? Cesaretli olup da Allah'ın kulu, peygamberin ümmetiyiz diyenlere selam olsun. Sessiz kalanlara, pısırık kalanlara Allah onları da ıslah eylesin. Yazıklar olsun.